Çok sağlam korunmuşlar ha. Her sandıkta on tane olsa yüz altmış silah eder.
Gavur ölüsü gibi belimiz kopacak vallahi.
Ne şikayet ettim ben orayı. Alt tarafı şunları şuradan çıkaracağız, arabaya yükleyeceğiz, gideceğiz. Kalıbından utan.
Tamam tamam bir şey demedik.
Adem neden terliyorsun sen?
Üşüttüm herhalde yani. Biraz ateşim var gibi de.
Efnan'a gelinlik provası yapıldı bugün.
Ne gelinliği?
İyi misin sen? Evleneceksiniz hani gelinlik giyecek ya çocuk.
Beyim, Fransız askerler bahçeye geldi.
Ne işi var Fransız askerlerin?
Beni almaya mı geldiler?
Yok yok korkma sen.
Allah'ım yarabbim. Ne? Baskına mı geldiler Aziz? Adem!
Adem ne oluyor?
Bittik biz. Bittik biz.
Ne demek bittik?
Ne oldu söylesene.
Silahları almaya geldiler.
Ne silahları?
Fransızların silahları.
Pierre burada.
Baskın yedik. Hani başka yere gidecekti?
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Onu şaşırttığımızı anladı muhakkak.
Sizin ne işiniz var burada?
Şimdi anlatamayız Efnan. Gel benimle.
Aziz Bey ne oluyor?
Türkiye silahları geçirecektik.
Ne? Delege burada. Geldiler.
Çabuk.
Buyurun cenaze namazına.
Delege Bey.
İyi akşamlar.
Monsieur Pierre.
İyi akşamlar Aziz. Kusura bakmayın rahatsızlık verdik. Özür dileriz.
Ne oluyor Monsieur? Akşamın bu saatinde burada ne işiniz var?
Bize ait silahlar almak için geldik.
Bunun için buraya kadar gelmenize gerek yoktu. Zira amcama söyledim. Size bildirmedi mi?
Aa, hiç haberim yok. Ee, biz yine de evinize bakmak istedik. Arama izni için soracaksınız, merak etmeyin. Onu da ben çıkartıyorum. İyi akşamlar. Oh, bütün paydalar bir arada görmek ne kadar hoş.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Neler oluyor Sayın Delege?
Aa, küçük bir e, teftiş diyelim.
Böyle aniden baskın gibi gelmeniz pek nahoş bir durum.
Nasılsınız Matmazel?
Şunlara bak. Her yeri leş ettiler ayaklarıyla.
Derdin bu mu?
Bu tabii.
Burada bodrum var.
Yarım saat içinde çıkmazsak yetişemeyeceğiz.
Hala silah mı götüreceğiz be dayı? İmamın kayığına bindirecekler neredeyse bizi.
Yok. Bu odayı bulamazlar.
Pierre de buraya gelmeyecekti göğe.
Arayın.
Bak yukarıda silah.
Ahıra bakın.
Çekil.
O ses neydi?
Gittiler. Oh. Allah'ım.
Nasıl çıkacağız şimdi? Nasıl çıkacağız?
yirmi dakikaya çıktık çıktık. Çıkmazsak sınırdaki nöbet değişimine yetişemeyeceğiz.